Hayırlı yolculuklar abi. Ula. Uu. Bas ulan bas. Vur kaptan gidelim. Hey be yavrum benim. Dedem de bisikletçiymiş ama günlük altı kilometre sürüyormuş. Torunu altmış kilometre sürüyor. En düşük. Ay maşallah be. elli üç aga. Na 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 na. Galvanize. Galvanize. Ufak ufak acıkmaya başlıyoruz. Yanımızda simitimiz var. Aleyküm selam kral. Buralarda kral kim? Sensin kral. Keskin viraja hoş geldiniz. Welcome to Turkey. Turkey, Turkey. Oğlum bura niye ıslak ulan? Ha, niye ıslak ulan bura? Araba yıkıyorlar ondan ıslak. Ya da mekanı yıkıyorlar. Ne yapayım abi, yol genişte ben mi yol vermedim? Ben de artistlik yapayım. Ben ne yapayım? Sen söyle ne yapayım?
Altıda olsa üç on sekiz. Lip lip otobüsçü. Viraja geldik, hoş geldiniz. Otobüse yol verelim geçsin. Otobüs geç! Otobüs geç! Otobüs geç! Sonra yol vermedim değil mi? Otobüs geç! Sonra deme. Yol vermedim deme. Hoppa hoppa. Anadolu Hisarı. Anadolu Hisarı. Anadolu Hisarı. Acaba şu sokağa girsem ya köpekler havlar. Havlarsa köpek kovucu bana. Ya çalışmazsa? Bum bum bum. Bum bum bum. Dinle. Beni alsalar. Köpek alsalar. Olur olsalar. Sorsa gönüller. Bunlar alsalar. Pardon abi. Vur kaptan gideriz. Gideceğimiz yerlere. Gidiyor kalmış. Bu film burada biter.